Selamünaleyküm arkadaşlar. Tecvid dersinin altıncı konusu olan Hemzenin okunuşu konusunu inceleyeceğiz. Hemze cezimli olarak geldiğinde hafif şiddet vererek e, okunur. Hemze cezimle bağlandıktan sonra kendisiyle kendisinden sonra gelen harf arasında küçük bir durak hakkı verilir. Aksi halde hemze yerinde okunmamış olur arkadaşlar. Örneğin şi, te gibi. Şi, te diye geçtiğimiz zaman tam hakkını vermeden, belli etmeden hemzeyi okumuş oluruz. Şi, te, bi, sema, ye, külüne. Hani ye külüne değil de ye külüne şeklinde. Hemze harekeli olarak geldiğinde yine hemzeyi tam yerine verebilmek için kendisiyle kendisinden önceki harfin arasına, arasına küçük bir durak hakkı verilir. Ne gibi? Üla, ike, yani bir durak değil ama bir e, kesit, küçük bir kesit. Bera, etün, ca, e gibi. Evet. Hemze harfi medden elif, vav ve y ile meddi tabi olur. Bazen de asar ile meddi tabi olur. Bazen harfi medden biri bulunmayıp altında med yazısı bulunarak meddi tabi olur. Örneğin İsrail'e derken burada kırık hemze harekesi e, esreli gelmiş, kendisinden sonra da Y harfi gelmiş meddi tabi harflerinden ve meddi tabi olarak çekmiş. Şuradaki örneğimizde ise mez'ümen derken burada kırık hemze ötreli gelmiş, altında med yazısı olduğu için çekmiş. Bazen hemzenin altında vav olur fakat çekilmez, kasır yazılıdır. Bu tür kelimelerdeki vav harfi harfi med değildir arkadaşlar. Hemzenin yatağı dayanağı gibidir. Örneğin yezra'üküm dediğimizde buradaki kasır yazısını görmezsek zaten kasır olmazsa med yazısı olur böyle durumlarda. Ülaikelerde de görürüz biz bunu. Yezra'üküm'de kasır yazısını gördüğümüz için e, kırık hemzeyi çekmiyoruz. Hemze durakta iki üstünle geldiği zaman önünde elif bulunsun bulunmasın fark etmez. Meddi tabi olarak durulur. Örneğin şey'e şeklinde veya ma'e şeklinde. Eğer kırık hemzenin üzerinde e, tenvin varsa, iki üstün varsa o zaman çekerek duruyoruz arkadaşlar.